Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisinin ikinci bölümündeyiz. Şimdi maden yapacağız evimizin yanından. Ben şuradan girelim. Meşale alalım biraz. Yapalım yani. Şurada kömür olacaktı. Evet. Şu 16 tane yeter herhalde. Çubuk yapalım biraz. Bir stek falan yapalım. Biraz daha oldu, kömürümüz varmış. Çubuk yapacağız. <clears throat> Biraz daha yapalım. Bir stek yeter herhalde ya. Yetmezse zaten geri çıkarız madenden. Bir daha yapıp bir daha geliriz. Şuradan girelim madenimize. Kazmayla kazalım hadi. Diamond bulmaya çalışacağım. Çünkü her şeyim demir. Artık elmas yapmak istiyorum ve elmas arıyorum. Şöyle yana doğru kazalım. Buralarda hiçbir şey yok ya. Kömür var. Kömür alalım. Kömür güzel. Lazım çünkü. Aa, bir sürü kömür çıktı. Daha da çıkıyor. Tamam, bunları alalım. Bunları da alalım. Hepsini alalım. Tamam, yeter bu kadar. Biraz daha aşağıya ineyim. Hatta şurada inmek istiyorum ben. Evet, buradan gidelim ya, burası iyi. Bir meşale koyalım, şurayı kıralım. Bir stek fazla ya, elmasa kadar bulabilir miyim? Ha, demir çıktı. Şu demirleri alalım. Demirler de iyi. Kürek falan yaparız. Zaten kazmamın canı azaldı, yani kırılacak. Yeni kazma yapmak için demir iyi oldu. Allah. Şöyle. Ben yeter bu kadar. Çok maden yapmayı sevmem. Nereden geldik biz buraya? Ha, buldum. Şu demirleri falan pişiririz.
Evet, çıktık. İlerleyen zamanlarda evimi büyüteceğim. Buraya bir gizli bölme yapacağım. Şimdi demir bir kürek yapayım. Ne yapalım? Demiri pişirmedik. Nasıl yapacağız? Bunlar burada bir şey koysun. Meşaleyi bırakalım şuraya. Odunu buraya, bunu bırakalım. Evet. Biraz tavuk eti alalım pişmiş. 10 tane yeter. Biz evde dışarıda gezine koyalım demirlerin pişesiye kadar. <clears throat> Lan ne yapıyorum burada ya? Sen bir git şu aşağı. Tükürdü. Tüccar gelmiş herhalde buraya. Ha, gelmiş ama kendisi yok. Evet arkadaşlar. Pişmiştir herhalde. Bakalım bir demirler pişmiş mi? Ev nerede? Şurada bir yerde olmalı. Ha, buradaymış. Hayır, düşmeyeyim ya. Gidelim eve hemen. Pişmiş. Evet. Bir tane kürek nerede? Kürek, kürek, kürek. Ne istiyor bu? Çubuğumuz yokmuş. Yapalım. Yaptık. İki tane yapalım. Bir tane yetmeyebilir. Şimdi şuradan biraz aşağıya kazalım. Şöyle kazdık, evet. Burayı biraz genişleteceğim. Çok alçağa da inmek istemiyorum. Burayı bayağı bir genişletelim. Şöyle yandan, sağdan, soldan, üstten falan kazalım. Ondan sonra toprak falan toplayacağız herhalde. Niye kürek yaptıydım ben? Ben başka bir yere yapacaktım da evin içi daha mantıklı geldi. Biraz da şuradan ilerletelim.
Kır kır kır. Meşale yanımızda mı bizim ya? Bırakmışız işte. Yukarı çık bir. Kapattık ya. Hepsini yanımıza alalım şöyle. Şimdi nerede bu? Heh, buldum. Şu toprağın yerine alalım. Bir de şurayı kazalım ilk. Şuraya meşale koyalım. Buraya da koyalım. Kazmam kırıldı, kırılacak arkadaşlar. Canım çok azaldı. Kırılırsa yenisini yaparız ya. Bir kat daha kıralım. Evet, bu kadar yeter. Şuraya da kıralım. Bence güzel oldu. Biraz şu üstten de yapabilirdim ama çok büyük şey yapmaya gerek yok. Yani şuradan bir çıkalım. Merdiven yapmalıyız. Evet. Şundan bir sürü yapalım. Şimdi şurayı kıracağız. Böyle. Bir altı daha inelim. Bir altı daha inmeliyiz. Dur, yanlış oldu. Şuraya iyilik koyalım şuraya. Ya koyamıyorum. Yanlış koydum ben. Gel şöyle olmaz. Kazmayı elimize alalım. Ama aşağı düştük. Nasıl yapacağız biz şimdi? Buraya merdiven yapacaktım da yapamadım. Normal merdiven yapacağım. Burayı kıracağım. Şunu kıralım. Baltayı alamadım.
Tahta var mı? Evet. Küreğin yerini alalım. Şöyle şöyle kapatalım orayı. Normal merdiven yapacağım. Nasıl yapılıyordu? Bakalım hemen. Çubuk lazım. Tamam, hemen çubuk yapalım bir sürü. Odun bitmiş üstümüzde. Şu bir stek odunu alalım. Şöyle şöyle çubuk yapalım. Ne kadar oldu? 3 tane. Bir sürü şey istiyor galiba bu. Kazma yapalım. Biraz daha çubuk istiyor. Şimdi yapalım. Kaç tane oldu? 18 tane yeter herhalde. Bakalım. Bu arada gece olmuş ya. Yeni kazma da yapacağım demirle. Yapabiliyorsam. Şöyle şöyle koyalım. Ve şöyle koyacağım. Şöyle şöyle koyarsam eğilelim. Lan yanlış koyuyorum. Şuraya koyacağım, evet. Yüksek yaptı biraz olsun. Bir yatalım, bir sabah olsun. Şimdi ne yapacağım? Ha. Evet, demirim var mı benim? Kaç demirim var? Ha, zaten demir kazma yapmışım ben. Şu kürek yerine alayım, o kırıldığı an onu yaparım. Şimdi dur, odunla şey yapacaktım ben. Buraya sandık yapacağız. İlk bir şundan yapalım eğer olursa istediğim gibi. Yaptık, tamam. Sandık alalım. Şurayı şurayı kıralım. Tuzak kapısını alalım. Şuradan mı? Yok, gerek yokmuş. Burayı kapattık böyle, hep giremeyeceğiz, böyle açıp gireceğiz. Ben daha güzel oldu böyle. Şimdi buraya sandık odası yapacağım arkadaşlar burayı. Buraya iki tane yaptım. Şuralara yapacağım. Aralara fırın koyacağım. Biraz sandıkla fırın yapıp öyle gideceğim oraya. Şöyle fırın yapalım biraz. Tamam. Biraz da sandık yapalım. Odun bitti mi? Abi odunumuz bitiyor. Biraz daha odun toplamalıyız.
Ya sandık yaptım yanlışlıkla ya. Bir aşağı inelim. Şuraya böyle böyle. Buraya böyle. Şöyle yaparız. Sandığa girdim arkadaşlar. Şöyle orada şey var ya. Bir kıralım. Şunu alalım. Şöyle yapalım. Daha demin öyle yaptık. Evet, fırını çok yapmışız. Artık o üstteki fırınla crafting table'ı kıracağız. Veya orada kalsın şimdilik. Alttan yapacağız artık, işimiz neyse. Böyle düşmeyeyim diye yaptım o kapakları da. Ben biraz odun toplayalım şimdi. Oo, cadı var şurada. Aa, gördü beni, geliyor. Onu bir öldürelim. Yoksa bize iksir falan atar şimdi, ne olduğunu da bilmiyoruz. Gidelim. Aha, gördü. Evet, sen suda kal. Allah attı, zehirledi işte ya. Oo, çok vuruyor. Şu zehir geçsin. Abi hiç sevmiyorum şu cadıları ya. Bir daha gitmeyeceğim orada. Şuraya hemen geçelim de iksir atamaz. Şuradan ağaçları toplayalım. Evet, toplayalım biraz daha. Daha az topladık çünkü. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Şöyle bir eve gidelim. Evet arkadaşlar, bu videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.